Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber PKXD'de saklanmış Noel sürpriz kutularını bulacağız. İlk öncelikle ben daha yeni kanal açıyorum bildiğiniz gibi ve adım benim burada görmüş olduğunuz gibi Mery, numaram da gördüğünüz gibi. Beni Mery PKXD yazarak bulabilirsiniz. Şimdi kutuları göstermek için zorundayım. Şimdi kutuların yerine göstereceğim sizinle. İlk önce birinci yerimiz şurası. Bu yeni gelen oyuna giriyoruz. Yani yeni gelen. Üf, ya zaten hep böyle oluyor. Yeni gel ya. Ay gıcık oldum işte. Ay sinirim bozuldu. Hemen geliyorum. Evet, yanınızda mesela uçan bir şeyin olması lazım. Çünkü oraya uçarak gitmemiz lazım. Evet, buraya giriyoruz. Geldik. Şimdi şu görmüş olduğunuz o yere gidiyoruz. Şimdi ben uçarak gideyim de. Uçarak veya şuradan üste çıkabilirsiniz siz. Oradan da çıkılıyor. Üf, çok uzun sürecek. Şimdi şuraya ben patenle daha hızlı gidilir. Şuraya geliyorsunuz. Şura görüyor musunuz? Oraya inmeniz lazım. Ben bir videomda da bir çıkartmayı bulurken size burayı göstermiştim zaten. Yani bakın geç. Bakın. Evet, buradan şöyle buraya inmeniz lazım. Buradan galiba sağ tarafa gidinceydi. Evet, sağ tarafa gidince sürpriz kutuyu bulacağız. Ben hemen böyle yürümeye başladım.
Bulduğum an geliyorum. Bu arada bazı şeylerde mesela benimki şu anlık Türkçe ve hiçbir şey olmuyor. Ama bazen Türkçe olunca bazen hediyeler gelmiyor. Yani onun için ben bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, ben hiçbir zaman anlamadım. Buraya gidince patenle kayıyormuşuz. Evet, burada bir sürpriz kutumuz var. 3 elmas çıktı. Çok iyi. Mesela 5. kutumuzu bulduk. Ama ben daha ikinci kutudayım, yani size göstereceğim. Yani benim aldıklarımı da göstereceğim zaten size. Hemen bekleyin, geliyorum. Evet, diğer bir sürpriz kutumuzda şimdi linkle şuraya çıkmamız lazım. Ama şu taş olan bölüme çıkmamız lazım. Bir tane kazma alıyoruz. Aldık. Sonra hemen şuradan geri aşağı atlayacağız. Nerede o taş? Tam şu iki dağın arasında şöyle bir taş var. Şimdi onu kırıyoruz. Kır. Hadi kır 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 kır. Neden kırılmıyor ya bu? Hay Allah. Burada bir tane sürpriz kutu olmalıydı. Hay Allah, bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bir tane sürpriz kutu vardı. Biz yanlış yerde miyiz? Yo, doğru yerdeyiz. Ben anlamadım. Allah Allah. Size çıktı mı? Çıktıysa alın. Almayı unutmayın da. Neyse, diğerkine geçelim o zaman. Ve diğer bir sürpriz kutumuz da şu evin içinde olacak. O evin içine hemen giriyoruz. Hızlıca girdik. Videoyu durdurmam gerek kalmadı ama yine durdurdum. Şurada bir tane, şurada bir Noel ağacı var ya, benim zıplıyorum ama yetişemediğim yerde. Tam şurada bir tane sürpriz kutu olacaktır. Onu almayı unutmayın. Tam şuraya bakınca zaten şurada küçük bir etkinlik mağazasının başında Noel ağacı var ya, işte tam orada bir tane sürpriz kutu olacaktır. Onu almayı unutmayın. Ay, hızlı çıktık. Ve Diğer bir sürpriz kutumuzda hemen şu evlerin olduğu yere ışınlanalım. Şuradan hemen üstüne çıkayım ben. Buraya çıkmanız gerekiyor ve şuraya atlayın ama. Ve böyle ilerleyeceksiniz düşmeden. Ay. Ve tam burada bir tane veya buralarda bir tane sürpriz kutu olacaktır. Onu da almayı unutmayın. Şimdi başkasına geçelim. Bu PKXD yazısının önüne geliyoruz. Sonra şunun arkasına... Bir dakika, benim ördeğim nerede? Ya. <laughs> Ben hemen ördeğime binip geliyorum. Uçuyorum. Tam benim altımda bir tane sürpriz kutu olacaktır. Ben onu almadım ama gözükmüyor ya. Valla yine benim dediğim gibi bir hata mı oldu acaba? Neyse, burada bir tane sürpriz kutu olacaktır. Onu da almayı unutmayın. Ve 7 sürpriz kutumuzu tamamlamış olduk. Beni takip etmeyi unutmayın. Derken Allah ya. Vay. Bir de aman. Bekleyin hemen. Bir de şurada aşağı bir gitmek lazım. Buraya yeni bir gizli bölge geldi. Ve burada bir tane oyun var. Görüyorsunuz. Çok iyi bir oyun. Bu oyunu bitirdiğinizde şey de olacaktır. Bu canavarı yendiğinizde işte ben neden uçuyorum ya? Yendiğinizde işte burada bir sürpriz kutu bulunacaktır. Yenmeyi unutmayın. Sakın video bu kadardı. Beni takip etmeyi unutmayınız. Bay bay.